Merhaba oyun severler. Bugün sizlerle birlikte bir videoyla, yeni bir oyunla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle bir diktatör oyunu oynayacağız. Oyunun adı Dictator No Peace. Yani Dünya Savaşı gibi bir şey. Şimdi önceki oyunu yeni oynamak istiyorum. Evet. Şimdi bir dakika. Heh. Öncelikle videoya devam edelim. Şimdi buradan bir ülke olacağım. Ben böyle rastgele ülke seçeceğim. Bir önceki kaydı aldım. Ama yanlışlıkla kaydı durduracaktım. Video durduracaktım. Bir anda yanlışlıkla kapattım. Videoyu sonlandırdım. Tekrardan kaydı aldım. Şimdi şöyle bir rastgele elimizi çevirelim. Şöyle şöyle şöyle. Bulgaristan. O çok küçük. Buna bir güzel ülkeler var. Mesela benziyor. Dominik Cumhuriyeti bakayım. Prag. Danimarka. Güzel bir şey benziyor. Mavi olarak Danimarka'yı oynayalım. Pek küçük mü? Danimarka çok küçük. Ya bu ne ya? Danimarka çok küçükmüş ya. Danimarka çok küçük abi ya. Çok küçük. Yemin ediyorum vallahi çok küçük. Neyse yapacak bir şey yok. Ülkemiz gelişmiş. Ben hemen böyle videoyu da şey yapayım. Videoyu durdurayım da şey yapayım. Buradaki her yere gezeyim. Hatta arkadaşlar şey yapmayalım. Biz direkt böyle dibimizdeki ülkeler yapalım. Sonra ele geçireceğimiz ülkeler diye gideriz. Neyse bunları daha sonra ele geçirelim. Böyle yakınlarımızı alalım. Bu çok küçük. Ben bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Ada ülkesi olsa ne bilmiyorum. Ay çok zor bir oyun değil arkadaşlar. Kendi çapında bir oyun. Allah Allah. Ya. Allah saldırmaya gidiyoruz abi. Biz kaçız? 10, 5, 5. Abi ikimiz de eşit kaldık. Ama yalnız alamıyoruz. Almışız lan yanlışlıkla para bayağı almışız. Bir tık güçlüyüz herhalde, bilmiyorum. Neyse. Oyundan birazcık sesini kısalım şöyle. Sonunda. Çok fazla ses geliyor.
Çok fazla ses geliyor oyunda. Şöyle üzerimizdeki ülkelere yavaş yavaş şöyle. Şimdi Türkiye'ye de bakalım. Türkiye'de de bilmeyen yoktur artık. Türk olmayanlar da yüzleşsin bir yere artık. Bu arada etrafta uçaklar geçiyor. Uçaklar önemli bir şey. Bırakacağım tek iki ülke var oyunu oynadığım sürece. Azerbaycan ve Türkiye. Ve diğer Türk devletler. Belki bırakmayabilirim. Oyunda arkadaşlar çok bilindik ülkelere şey yapmışlar. Daha para suyunu arttırmışlar. Çünkü bilindik yani. Bilindik olduğu için Suudi Arabistan, bu arada Suudi Arabistan, Arabistan'ın tüm her yerini aldık şu an Arabistan. Arabistan kıtasında yani. Arabistan diyorum ya, Asya mı? Avrupa mı? Afrika mı? Öyle bir ada, yarım ada neyse. Şöyle aldık. Rusya ne çok yer almış ya. Rusya almış yerinde. Neyse. İlk aldığımız ülke Karadağ. Oyunda nasıl oynayacağımı biliyoruz zaten. Şimdi küçük ülkeyiz ama şeylerimizi uçak var. Uçağı düşürelim. Şöyle devam edelim. Vergimizi arttıralım. Vergiyi arttırak. Şimdi burada güçsüz ülkelerden biri var. Burada hemen biz şöyle şunu güçlendireyim ben. Kaç yaptık? 15 yaptık. Ben burayı alır mıyım? Alırım ya. Ben önce Makedonya'yı alacağım. Sonra buraya alalım. Arnavutluğu alalım. Türkiye'yi aldık. Bayağı Türkiye'de her yeri almış. Türkiye'yi de yapalım. Şuraları da alalım da. Afrika'nın yarısı. Afrika'nın yarısını alalım şöyle yarısını. Şöyle. Herhalde bayağı ülkeler Mısır'a ait bayağı ülke var. Anladığım kadar. Evet, bayağı Mısır'a ait ülke var yani. Birleşik Krallığım. Birleşik Krallık zaten gittiği zaman gider kesin. Şimdi bu ne diyor? Tamam. Yeni Zelanda'dan bisiklet alacağız. Yeni Zelanda'ya gidelim. Yeni Zelanda buraya da alalım.
Yeni Zelanda'yı da görelim. Şöyle uçağımızı düşürelim. Hemen Yeni Zelanda'ya gidelim. Bekliyorum. Şu an öldürdüğüm ülke 2. Daha Angora. Hadi ama 2 saatte geliyor oğlum. Bir tane bisiklet alalım. 66 tane bisiklet. Bunu şimdi nereye satacakmışız? Güney Kore'ye bunları satacakmışız. Ama ben birazcık öncelikle bir gelişeyim. Falan paramız artsın ki artalım. Şuraları da alalım. Güney Kore bu arada burada. Şimdi buraları bir görelim, keşfedelim. Böyle buraları bir keşfedek. Keşfedek. Allah hayır tamam. Giderken buraları da görsün bizim gezgin. Oğlum daha şükür. Şimdi burada neresiymiş burası, onu ben Sri Lanka, tamam. Buralar şu an çok gerekli. Şey, gidip bunu şeyde satalım Japonya, Güney Kore, Güney Kore tamam. Tamam, Güney Kore'ye gidelim. Satalım orada Güney Kore'de. Bu arada Kuzey Kore pek şey değil mi ya? Neyse. Şimdi bizim satacağımız şey. Uy uy uy. En baştan taban ettik karımızı. Şuradan bir daha uçak düşecek ha. Uçaklar bizim için gerekli. Şimdi üf abi ben bunları neler neler yaparım. Bunu arttır. Sonra bundan üçünü arttır. 30 yap hepsini. Hepsini 30 yapalım şöyle. Burada bir kimyayı arttıralım. Şimdi buradan öncelikle küçük bölgelere gideceğim. Mesela ben Tonga'ya saldırıyorum. Şöyle saldırı savaş yapalım. Tonga'yı alacağım. Sonra onun yanındaki adaları alırım. 20 olur. Sonra Benin'i alırım. Benin'i alacağım hemen. Bundan. Şöyle şunu da güçlendireyim. Sonra da şunları arttıralım şunu. Sonra buraya saldıralım. Sonra atom bombamız gel. Tamam, buraya gelemedim mi?
Saldır saldır, şuraya saldır. Nereye kaçıyoruz? 19 18, tamam, buraya aldım. Şuraya saldır. Benimki olmuş zaten. Yendik, orayı da aldık. Alamadık. Şimdi gel gel lan, sen kime şekil şükür yapıyorsun lan sen? Danimarka'ya şekil şükür mü yapıyorsun lan? En mutlu ülkeyiz lan biz. En mutlu ülkeyim oğlum. Niye seçtim ben bunu? Ha? Niye seçtim ben bunu? En mutlu ülke olduğu için şansım. Şimdi şöyle. Şuraya aha, uçak düşsün. Uçaklar bizim için önemli. 100 iyiymiş. Ya. Nereden alacağım? Fil dişi. Fil dişi. Güney Kore'den fil dişi alacağız. Tamam. Güney Kore'den fil dişi. Güney Kore'ye gidelim. Yine Güney Kore gene. Heh, tamam, burada alacağımız fil dişi. Alalım. Bunu nereye satalım? Böyle 6 yapalım da. Böyle 6 yapalım. 10, 10. Oğlum para bitti. Ben diyorum bu niye artmıyor? Şimdi şöyle büyütelim de sıkıntı olmaz. Hı. Böyle şuraya da gelmişken görelim, gidelim. Şimdi buradan dişi aldık. Nereye satacağız bakalım. Aha. Nereye satacağız şimdi bunları biz bakalım. Elim ayağım dolandı. Amerika'ya satacağız. Tamam, kolay Amerika'ya satmak. O Amerika'yı daha biz hiç görmemişiz ki Amerika'yı. Amerika önemli. Böyle şuraya gidelim. Biz buraya giderken Amerika'ya bakalım. Hemen 99 yapalım. Ben Amerika'yı alırım ya tek başına. Böyle bunların hepsini 5 level yapsak. Ama onlar 99. Biz yapsak biz. Oo, bayağı para geliyor ha buna. Ben bununla giderim. İspanya'ya bakayım. İspanya 97 99. Tunus'u alalım şöyle Tunus. Biz neredeyiz ya? Buradayız. <laughs> Tunus'u alalım. Tunus bizim olsun. Aldım. Gömlek fabrikası açalım şurada. Lan direkt mi ya? Yani direkt saldıracak mısınız? Gel saldır da göreyim hadi. Arnavutluğa nasıl saldıracağım şurada? Arnavutluk. Türkiye ile Azerbaycan'ı kendi haline bırakacağız. Sonra Gürcistan'a saldıralım.
Gürcistan gel bakayım Gürcistan alalım. Anında aldık biz ya. Ne kadar hızlı aldık Gürcistan'da. Burayı da alalım. Arabistan'ı da alacağım. Sonra Katar'ı alırım. Bayağı ben gidiyorum ya. Bayağı almış başına gidiyorum. Ne o nükleer bombamız açılmış. Şunu da keşfedek de Kıbrıs'ı. Şimdi atom bombayı atacağım yer. Bu arada arkadaşlar atom bombası bildiğim kadar video şeyini gördüğüm kadar videolarını izledim. Atom bombası şey vuruyor. Nasıl diyeyim? Yani bir düş. Atom bombası böyle bayağı 2,5'a kadar düşürüyor yani. 2,5 muydu? 2,5, 2,5 yani bizim 3 değil, 1,5 muydu lan? Bayağı 1 2,5 falan düşürüyor. Şöyle bayağı düşürüyor. Evet, şimdi Tunus'u bitti artık. Şöyle Tunus'u arttıralım. Uçağımızdan düş. Şimdi başka nereye alalım bakalım. Düşünüyorum da. Yemen'i bir alırım ben, Yemen'e bakayım. Yemen. Ben Yemen Türkiye'nin kaç nerede? Her bir kıtaya kalmış Türkiye. Böyle her bir Asya'ya saldırmış. Ay, Afrika kıtasına saldırmış. 2,5 muydu ya, hatırlamıyorum. Bayağı düşürüyorum. Ben bu arada Senegal'e bir savaş açalım dedim. Şöyle balık pazarından arttıralım. Başka ne kaldı? Şimdi nereye alalım? Kıbrıs'ı alalım. Kıbrıs'ı alalım. Şimdi Kıbrıs'ı alalım. Kıbrıs'ı aldık. Kıbrıs'ı aldık güzelce. Oo bayağı. Oo Bahar nerede? Arjantin neredesin Arjantin? Arjantin. Arjantin'den baharatlarını alacağız. Oldu. Ya. Ah işte. Arjantin, Arjantin. Heh, gördüm. Değil mi Arjantin? Bakayım.
Ay, evet Arjantin. Koş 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 Arjantin şöyle keşfedelim 2 saniye. Ülkeleri işte keşfetmenin şeyi bu. Ticaret yapacağız. Gelmişken şuraları da şöyle uçup düşürelim. Gelmişken şuraları da görelim. Arjantin'e. Şunu bir görelim. Arjantin'e. Arkadaşlar bir saniye bak bir saniye. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar bayağı ben aldım baharatları falan. Baharat aldım. Baharatları aldım. Bayağı 20.000 oldu. 10.000 arttırdı yani bu beni. Bayağı verimliymiş. Şimdi aha uçak uçak düşman. <laughs> Bu herhalde Portekiz'in uçağıdır öyle düşük ki. Fransız, İspanya'nın hatta görmüştüm böyle. Şimdi ordusu yok neredeyse. <laughs> Nerede neyse. Şimdi abi bak valla. Ama bu İtalya'yı öldüreceğim ya. Ay ya İtalya'nın kafasına atom bombası atar. İtalya'yı seç 2 20 20 0. Ay İtalya'ya atacağım. İtalya'yı her yer almış ya. Şu İtalya'yı alacağım ya vallahi. İtalya, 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 İtalya. Uçağa düştüm. İtalya. İtalya. Arkadaşlar basıyorum. 1, 3, 4, 5, 1. Kendi ses efektimi kendim yapıyorum. Evet, düş. Evet, gidiyor. Oo, bizimkinin düş kafasına düştü, kafasına. Fransa'nın kafasına düştü ya. İtalya'ya oy başkente düştü bir de. Bayağı çok kötü oldu İtalya vallahi vallahi yetiniz. Evet 2'ye göre 2,5 yapsam ben yeterli. Neredeyim ben? 2,5. 2,5. 3 yaptık. 60. Her birine 60. 60 60 60. Her biri 60 olacak. 60. 50 de olsa yeter. 60. Bir dakika. Bir dakika. Birisi bir şey geldi bana. Aa. 60 yapmam lazım. Uçak düşsün.
Şimdi İtalya'ya saldırıyorum. Bayağı güçlüyüm. İtalya'dan bir tık daha güçlüyüz gibi. Uçağımız düşsün. <laughs> Bosna Hersek'e düştü. İtalya sana görüşmek üzere. İtalya'yı yok etmeye sürece artık hiçbir yerde hiçbir şey çıkmayacak. En azından aldım aldım, tamam. Korktum bir an, alamayacağım mı dedim. Lan ne, tamam doğru. Ve İtalya'yı başarılı bir şekilde yok etmiş olduk. Makarna var, ayakkabı var. Şarap, şaraphane, dur be, şaraphane demeyelim. Ben oraya sansürleyebilirsin şarap. Ya. 3 defa dedim. Sansürlemeyi de bilmiyorum. İnşallah bir şey olmaz. Ben bir şey olmasın bana ya. Vallahi ya korkuyorum. Neyse şimdi 19 ülke kaldı. Küçük küçük ülkeleri ben böyle yok edelim. Şimdi Gine'yi alalım. Daha sonra nereye alalım? Şuraya biz bir şöyle alalım. Bence videoyu bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Tamam mı? Şu üçüncü. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz. Oyunun krallısınız çünkü. O zaman hoşça kalın. Görüşürüz.